on birinci sorumuzda ikizkenar dik üçgenle ilgili bir kural verilmiş. Neymiş bu kural? Dik kenarlar A iken hipotenüs yani doksan derecenin karşısı dik kenarların kök iki katı olmak zorunda. Buradan biz şunu yapabiliriz. Yani bize burası verildiğinde, dik kenarlardan birisi verildiğinde hipotenüsü bulmak için kök iki ile çarparız. Hipotenüs verildiğinde ise dik kenarlardan birini bulmak için bu sefer de kök ikiye böleriz. Sorumuz şöyle diyor. Zemine dik durumdaki bir aydınlatma direğinin sekiz metrelik kısmı bağlantı noktasından koparak zemine monteli kısmı ile kırk beş derecelik açı yapacak şekilde devrilmiştir. İşte şekil burada. Şimdi buna göre aydınlatma direğinin başlangıçtaki uzunluğunun metre cinsinden değeri aşağıdaki tam sayılardan hangilerinin arasındadır? Şimdi başlangıçtaki değerini bulmak için şurayı bulmamız lazım. Hemen burası sekiz ise şuralar görüyorsunuz dik üçgen şöyle. İkizkenar dik üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Şurayı bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? sekizi kök ikiye bölüyoruz. Çünkü hipotenüs verilmiş. sekizi kök ikiye böldüğümüzde şöyle yapabiliriz işlemi. Kök iki ile genişletelim. sekiz kök iki bölü ikiden dört kök iki. Bakın şu diklik dört kök iki. O zaman bu direği geri bütün hale düşünürsek dört kök iki şu kırılan bölümün alt tarafı, yıkılan tarafı da sekiz. Yani toplam boyu dört kök iki artı sekiz olur. Peki dört kök iki artı sekiz sayısı hangi sayılar arasındadır? Buradaki dört kök ikiyi içeri atarsak dört içeriye on altı diye girer ve iki ile çarpılınca otuz iki olur. Kök otuz iki artı sekiz oldu. Kök otuz iki sayısı arkadaşlar nedir? Kök otuz altıdan küçük, yani altıdan küçük, beşten de büyüktür. beş ile altı arasındadır. beş ile altı arasında olan bu sayı üzerine sekizi de eklediğimizde ne oluyor? sekiz, beş daha on üç, sekiz, altı daha on dört. Direğimizin boyu on üç ile on dört arasındadır diyoruz. O zaman cevabımız da Bursa oluyor arkadaşlar.